Genha yenge, bana kızgın mısın? Geç saatte Shyam'la görüşmem doğru değildi. Biliyorum. Fakat Genha yenge, yemin ederim sana hiçbir kötü niyetim yoktu benim. Onunla görüşmeye gittim. Çünkü ailemizin itibarının daha fazla lekelenmesini hiç istemedim. Ben yenge...
Özür dileme. Beni de mahcup etme. Bana güvenmiyor musun Sugna? Ben seni çok iyi tanıyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Buraya sana başka bir şey sormak için geldim. Sakın senden şüphe ettiğimi sanma. Bana lütfen doğruyu söylemeni istiyorum. Lütfen söyle. Shyam'ı seviyor musun?
Yenge? Sen beni anladığını söylüyorsun. Ve hala bu soruyu soruyorsun bana. Benim oraya niçin gittiğimi sana söylemiştim.
Az önce dediğim gibi bu soru senden şüphelendiğim manasına gelmiyor. Ben sadece kalbindeki duyguyu merak ettim Sugna. Shyam'ın düzgün biri olduğunu düşünmesem bu soruyu sana asla sormam. O seni gerçekten çok seviyor. Sen henüz hayata adım atmadın. Yalnız başına mı yaşayacaksın? Günlerini nasıl geçireceksin?
Hayır. Lütfen böyle söyleme yenge. Evet, o Jagdish ve benim hayatımı kurtardı ama bu bütün hayatımı yöneteceği anlamına gelmiyor. Kimse Pratap'ın yerini alamaz. Kimse. Pratap'a hiç kimse benzeyemez yenge.
Ben Pratap'a benziyor demedim.
Pratap'la kıyaslamadım onu. Neden böyle bir şey yapayım ki? Sadece Shyam iyi bir çocuk dedim.
Hayır. Hiç de değil, hayır. O eğer iyi biri olsaydı beni gecenin o saatinde terasta konuşmaya çağırmazdı.
Katılıyorum Sugna. Orada hatalıydı. Ama niyetinde kötülük yoktu. O bunu sana da açıkladı. Sugna, niyeti kötü olan biri konuşurken gözlerinin içine bakmaz. Shyam konuşurken gözlerini hiç kaçırmıyor. Onun kalbi çok temiz. O her şeyi anlatıyor. Asla tereddüt etmiyor. Seninle gönül eğlendirmek isteyen biri değil. Karşımda duran genç kesin bir kararlılığa sahipti Sugna. O karanlıkta bile onun gözlerinin içinde kalbini gördüm. O gerçekten çok iyi biri. Onun kalbi gerçekten çok temiz ve seni çok seviyor.
Genha yenge, biliyorsun. Pratap'ın acısı hala içimde benim. Bana bunları nasıl söylersin?
Sugna, biliyorum. Acını anlıyorum. Ama zaman bu tür acılarda o kadar güçlü bir ilaç değil. Fakat acıları kalbimize gömmeli ve yüzümüzü geleceğe dönmeliyiz. Toplumumuzda senin gibi kızların ikinci bir şansa sahip olmaları büyük şans. Bunu elinin tersiyle itme. Seni çocuğunda kabul eden birini asla bulamazsın Sugna. Hayat sana ikinci bir şans verdi. Aklını kullanmalısın Sugna. Mutlu olmanın başka bir yolu yok.
Hayır Genha yenge. Hayır. <laughs> İstemiyorum. <laughs> Hayatımı mutlu geçirmek için neden mutlaka bir erkeğe muhtaç olayım ki söylesene. <laughs> <laughs> Pratap'ımla olan anılarımla yaşarım ben. <laughs> Çocuğumla birlikte yaşarım. Birkaç ay içinde doğacak ve o benim yoldaşım olacak. Tek başıma her şeyin üstesinden gelebilirim. Hayatımı sürdürürüm. <laughs> Yenge, lütfen bana açıklar mısın? Ben bir başkasının soyadını Pratap'ın çocuğuna nasıl verebilirim? Benden bunu mu istiyorsun? Kimseyi Pratap'ın yerine koyamam. Asla koyamam yenge. Kimse onun gibi olamaz. Olamaz.
Kesariya Balamu avo.